İnsanoğlunun en temel ihtiyacının su olduğunu bilmeyen yoktur. Ancak Türkiye'de bırakın kullanma suyunu, içmeye bile su bulamayan mahalle ve köyler var. İşte o yerlerden birisi burası. Abazlı Mahallesi. Bu mahallede artık sözün bittiği yerdeyiz. Burada yaşlı insanlar susuzluktan bıkmış, bu yaşlı insanların Allah rızası için suyumuzu verin, duamızı alın feryatlarını ise duyan hiç kimse yok.
Su da yok, su hiç zaten yok.
Ankara'ya elli sekiz kilometre mesafedeki Bala ilçesine bağlı Abazlı Mahallesi'nde halkın susuzluk çilesi bir türlü bitmiyor. Her yerde medeniyet varken ve teknolojinin hızla ilerlediği bir çağda çağ dışı bir hayat sürdüklerini, yetkililerin kendilerine üvey evlat muamelesi yaptıklarını belirten mahalle sakinleri sonunda susuzluğa isyan etti.
Suyumuzu verin. Etmeyin bu eziyeti bize. Ne olursunuz bak.
Aa vallahi bunun için bayağı tartış.
Biz size yalvaralım.
Seslerini yetkililere bir türlü duyuramadıklarını belirten mahalle sakinleri eşeklerle ve araçlarla su taşımak zorunda kalıyor. Bu durumdan en çok etkilenenlerse yaşlı insanlar. İhtiyaç duydukları içme suyunu mahalle çeşmesinden karşılayan halk, evlerde bulunan çamaşır ve bulaşık makinelerini yaşanan susuzluk nedeniyle kullanamıyor.
Ne yapıyorsunuz? Çamaşır yıkıyorsunuz. E sular akmıyor herhalde.
Akmıyor sularımız yok.
Ha? Su akmıyor mu teyze?
Su akmıyor da yok daha.
E, çamaşırı burada mı yıkıyorsunuz?
Çamaşırı buraya getirdik. Oradan ha e, evde yıkıyorduk.
Daha önceden evde yıkıyordunuz.
Makinelerimiz vardı. Şimdi yok.
Makinede yıkayamıyorsun elde. Eski su devam.
Hiç, hiç yıkanmıyor.
Ne zamandan beri böyle?
Bir aydır böyle, iki aydır böyle.
E, suyu da buradan taşıyorsunuz.
Ha, içme sularımızı da hep buradan götürüyoruz.
E, zor olmuyor mu böyle?
Zor oluyor.
E, yetkililere sesinizi duyurmadınız mı?
Duyuruyoruz boyuna muhtar gidiyor, o bu gidiyor, geliyor, bir şey yok.
Abla kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasıl? E, eski suyla devam ediyorsun herhalde.
Evet.
Öyle mi?
Yoksa çamaşır makinesiyle mi?
Çamaşır makinesi iyi tabii. Suyun e zor oluyor, ne yapayım?
E zor olmuyor mu böyle ya? E bunları nasıl taşıyacak? Kim götürecek bunu?
Araba gelecek de götürecek.
Arabayla mı? Vallahi zor ya. Ah.
Ne bulursa ondan
Olmazsa el arabasıyla.
Nasıl?
El arabasıyla mecbur götüreceğiz. Yok.
Aha, şu küçük arabayla.
Arabayla taşıyacağız.
Ya çok kötü ya.
Kötü ama ne yapacağız?
Zor ya. yirmi birinci yüzyılda şuna baksana. Nasıl kızım? Nasıl?
Ben muhtara duyuralım sesimizi.
Muhtara mı?
Evet.
Muhtara mı? Yoksa nasıl?
Elleri çatlıyor annemizin.
Yani ya.
Annemizin elleri çatlıyor diyorum.
Annem.
Çamaşır yıkan mı?
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
on dört.
Sen niye yıkamıyorsun?
Benden yardım ediyorum.
Yardım ediyorsun. Ha, yine geldi bir herhalde. Suya mı geldi bu da?
Yani.
İyi, bu şanslı arabası var.
Ya bu su akmadığı sürece biz oy falan kullanmıyoruz. Sandık kapatacağız.
Nasıl efendim?
Mahalle sakinleri, bizim derdimiz su. Başka bir şey istemiyoruz. Devletten bir yetkili suyunuz var mı diye kapımızı açmadı. Yakında milletvekili seçimleri var. Bizim su sorunumuzu halletmedikçe kimse bizden oy istemeye gelmesin diye haykırıyor.
Bu su akmadıktan sonra, bu köye hizmet gelmedikten sonra biz sandık kapatacağız. Kimseyi kabul etmiyoruz.
Yani siyasetçi mi sor?
Kimseyi kabul etmiyoruz.
Siya-
Siyaset olacağı zaman herkes burada. Sorun olduğu zaman kimse yok. Hangi devlet kapısına vardık hepsinden kovulduk.
Allah'a şurada Yapmıyorlar bir şey.
Yok. Ya yol mu kapatalım? Yani ba- barbar mı olalım? Sesimizi nasıl duyuracağız? Yol kapatmak bizim işimiz değil. Biz medeni bir şekilde hukukçu olarak biz varıp da durumumuzu anlatıyoruz. Ailelerimiz, analarımız, bacılarımız, doksan yaşındaki insan bana yalvarıyor. Bir bidon su Allah rızası için diyor. Şu ortamda, şu zamanda bu mu?
Bir de Ağustos ayında olmaması lazım değil mi?
Böyle mi olması Abi görüyorsunuz işte, takdir sizin. Ramazanlık böyle geçti. İşte
Bayram böyle susuz geçti.
Bayram susuz geçti. Bütün
Şaban geçti, Ramazan geçti, bayramlar işte görüyorsunuz.
Benim koşunun var koşu benim hiç yok. Yok yok akmıyor suyumuz hiç akmıyor bizim. Benim yol yok. Söktüler. O da patlı gelmiyorlar.
Ya şu kadın bana yalvardı. Bakın size yeminle tenzih ederim. Yalvardı şu kadar. üç kiloluk, beş kiloluk bidon elinde.
Getiremiyor.
Durdurdum arabayı, hayırdır? Suya gidiyorum. Tökezleye tökezleye, dura otura. Şu durumda, şu zamanda. Bugün Ankara'ya altmış kilometre olan bir seç, bu kadar da seçmen sayımız olan bir köyün.
Arabam yok, ben
Yani affedersin, eşekle elle şu ortamda su geliyor.
su getiriyorum.
Ankara'nın en yakın köyü.
Ben hayvanla su getiriyorum evime.
Nasıl?
Hayvanla su getiriyorum, hayvanla su getiriyorum. Benim arabam yok, taksi yok.
Hayvan nasıl getiriyor?
He. Ben hayvanla gidiyorum çeşmede, üç kilometre, dört kilometre su evime getiriyorum.
Taşıma suyuyla bir yere kadar. Mahallenin artık sabrı kalmamış. Kime sorarsanız sorun, durumu içler acısı. Abazlı Mahallesi'nde susuzluğa ise en çok kadınlar isyan ediyor.
Bir aydır benim suyum akmıyor.
Sen kaç yaşındasın?
E ben bayağı yaşlıyım ya, bilmiyorum.
Yaşını bilmiyorum. E, tabii köyün ortasında da ben bir çeşme gördüm. Oradan su taşıyamazsın sen, değil mi?
Ben nasıl getireyim onu?
Çok uzak, nasıl getirsin?
Kim gidiyorsa bir bidon veririm, doldurup geliyorlar. Çamaşırımız temiz. Ah söyleme sahip, yıl bekliyor adam.
Bilmiyor.
Bak oğlum vallahi billahi bağlayın da bu. Adamlarla geldi inan Kur'an hakkı için ha şunun katla şunu.
Hiç akmıyor.
Vanayı açmıyorlar, vanayı.
Hiç bizimki, hiç hiç, hiç.
Yeni suyun vanalarını açmıyorlar.
Nasıl?
Yeni suyun vanalarını açmıyorlar. Eski, eski şebekede su öyle, yeni şebekede öyle. Şu an tamamlayıp gitmediler. Ee, müteahhitlerimiz üçkağıtçı çıktı. Kimini yaptı gitti.
Şikayetçi çıktı derken?
Yani kimin tamamladı projeyi, kimin tamamlamadı. Attı gittiler Ramazan dolayısıyla bilmem ne tamamlamadan gittiler.
Şu anda kırk gündür susuz musunuz?
Susuz, yani bayramı, seyranı, orucu morucu susuz
Vallahi susuz.
Hiç akmıyor hiç.
yaşadılar.
Ha vallahi.
E o zaman su yok.
Kendisi su bulamadık benim.
Hiç akmıyor. O zaman, o zaman su yoksa abdest mabdest hak getiriyor.
Vallahi bulamadık.
Hak getiriyor, sağdan soldan çeşmelerden getiriyor insan.
Hiç mi bizim bir arayanımız, soranımız kimsemiz yok bizim kardeşim.
Nasıl? Nasıl?
Hiç mi bir kimsemiz yok, arayıp soranımız yok. Ne zaman da şu koskoca köy susuz kalır mı ya?
Ya.
Ta dağlardan ellerimizden su çekiyoruz.
Hele ben zilliye perşanım ya.
Vallahi böyle olmaz ya. Hiç bakan yok böyle.
Burası, burası Ankara'ya kaç kilometre?
Sayın Memur Bey. altmış kilo mi? Öyle bir şey, altmış yetmiş kilo.
Burası bir mahalle değil mi?
Ankara'nın kazası, Bağla'nın şeyi, mahallesi.
Ve şu anda, şu anda e, Bağla yedi kilometre ve su yok değil mi?
Su yok.
Yok.
Yeteri kadar da suyumuz var.
Tabii.
Ee, şimdi şu gördüğünüz çeşmenin sanırım herhalde dedelerimiz dahi bu çeşmenin tarihini bilmiyordur.
Evet.
Bunun gibi üç tane dört tane köyümüzde çeşme var. Nasıl ki geçmişin hiçbir şeyi değeri yoktur diye satıp attılarsa, biz onları arıyorsak bugün o çeşmeler sayesinde ayakta duruyoruz. Bu çeşmelerde olmasın biz tamamen tek, e, susuz kalacağız.
Evde kaldık.
Suyumuz yok.
Kaldık.
Yani ne zaman yapıldı tarihi belli olmayan, nereden getirildiği kazmayla kürekle uğraşarak getirilen çeşmelerle idare ediliyor. ediliyor.
Ha bunlar sakarlarla akıyor, sizin çeşmene akıyor.
Tabii yani bunca teknolojiyle, bakın geçen sene herhalde bu alt şebeke yenilendi. İki tane de depomuz var yukarıda. İki depomuz var. Ben bugün kırk gün oldu Muğla'da yaşıyorum. kırk gün oldu. kırk gündür bir damla dahi su akmadı. Yani su yok.
Ya e, ben
Abicim bizim köyümüzde su yok. Taşıma suyla insanlar idare etmeye çalışıyor. Suyumuz hiç yok abi. Bu köyün suyu hiçbir zaman olmadı. Yeteri su yok. Her şeyden yazdırım yerine su, taşıma suyla gidip hayvanlarla, traktörlerle su getiriyoruz.
Susuz ölü köyüz.
Anladım.
Hayat yok.
Ben şeker hastasıyım, kolesterol hastasıyım, tansiyon hastasıyım. Ben krize giriyorum, benim suyumu versinler.
Su da yok, su hiç zaten yok.
Susuzluktan kırılıyorsun.
Susuzluktan vallahi billahi. Su daha sevap olur. Bak bu hareketleri yapsınlar. Şey yapsın mesela bir yerde Allah razı olsun devlet yaptı, biz içine bıraktı. Mesela ama bıraktı ama biz perişan.
Su yok diyor.
Su yok.
Traktörlerle, tabii traktörü olan traktörle, traktörü olmayan e, el arabasıyla falan getiriyor, çeşmelerden getiriyor. O şekilde sefil oluyoruz buralarda.
Su mu yok evde?
Su yok.
Kaç gündür akmıyor?
Kaç gündür de su yok ki hiç, ne akacak? Bu çeşme böyle koca Abazı köyünün çeşmesi. Bunca ağzına idare ediyor.
Evi sana bu suyu taşıttıranlar, evine su getirmeyenler de hesap verecek o zaman öbür dünyada.
Tabii.
Ha?
Tabii tabii.
Evet, burası başkent Ankara'ya elli sekiz kilometre mesafedeki bir mahalle. Belki Ankara'dan baktığınızda bu mahalle görünmüyor olabilir. Ancak bu mahalledeki yaşlı insanların haykırışlarını umarız yetkili birileri duyar ve bu insanları susuzluk derdinden kurtararak hayır dualarını alır.